Ata Grubu Teknoloji Şirketleri olarak içinde bulunduğumuz sektör teknolojiyi temel alan ama aynı zamanda perakendeyi ve servis kalitesini, hizmet kalitesini de merkeze alan bir pozisyonda. Bu nedenle hem teknolojideki gelişmeleri çok yakın takip etmemiz gerekiyor hem de müşterilere geleneksel servisleri, hizmetleri de sunmamız gerekiyor. Bu noktada biz gerçekten performansımızı iyi bir şekilde ölçebilmek ve verimliliğimizi takip edebilmek için bir çözüm arayışındaydık. Ve bu noktada N T T Data ve Twiser ile çalışmaya başladık. E, O K R bizim için gerçekten en iyi, e, en uygun performans yönetim sistemi olarak e, gözüktü. E, bunun nedenlerinin e, en başında gerçekten çalışanların şirketin hedeflerini anlayabildiği ve beraberce herkesin aynı hedefe doğru koşabilmesinin sağlanması oldu. Aynı zamanda da hedeflerin eski sistemlerde olduğu gibi yukarıdan aşağı değil ama daha demokratik bir şekilde hem yukarıdan aşağıya hem aşağıdan yukarıya karşılıklı olarak bir el sıkışma neticesinde oluşturulması da gerçekten bizim hedeflediğimiz bir konuydu. Bu aynı zamanda grup içerisindeki iletişimi de arttıran bir konu oldu. Biz gerçekten iletişimi çok önemsiyoruz ve O K R sistemi bu iletişimin sürekli olmasını ve insanların birbirlerinin hedeflerini takip edebilmesini, herhangi bir sorun varsa projelerde ya da O K R hedeflerinde zamanında müdahale edebilmesini sağlıyor. Herkesin bir aynı hedefe doğru, aynı iletişimin içerisinde bulunabileceği bir platform gerçekten çok önemliydi. Çünkü O K R tek başına bir platform değil bizim için. Bu bir kültürel dönüşümün parçası. Bu, bu noktada şunu söylemek isterim ki platform tek başına felsefe olmadan yeterli olmayacaktır. O K R'ın felsefesini ve hedeflere koşma, hedef odaklı bir yaklaşımın felsefesini anlamak, platformu da etkin kullanmak ikisi de eşit derecede önemli. O nedenle O K R'ı düşünen yöneticilere, İ K çalışanlarına bunu öncelikle içselleştirmelerini öneririm. Hem felsefe anlamında O K R'ı anlamak hem de platformları etkin bir şekilde kullanmak beraberce çok önemli olacaktır. Biz Ata Grubu Teknoloji Şirketleri olarak A T P çatısı altında O K R'ı başlattık. Şimdi Tıkla Gelsin'le devam ediyoruz ve Eylül ayında da F I U için O K R'a geçiş sürecimiz başlayacak. Bu bizim için çok güzel bir yolculuk ve bu yolculuğun bize çok büyük kazanımları olmakta ve daha da olacağına inanıyoruz. Bizim en büyük felsefemiz O K R'ı doğru bir şekilde hayata geçirebilmek ve grubumuza yayabilmek.